Arkadaşlar ben şimdi sesim lafı.
Ne yapıyorsun Ata, bize anlatır mısın, resminde ne var?
Örümcek adam.
Örümcek adam mı bakalım? Oo, çok güzel bu. Boyama mı yapıyorsun şimdi? Çok güzelmiş Ata. Anlat bakalım, ne renge boyuyorsun örümcek adamını?
Salak.
Siyah. Aferin sana. İngilizcesi neydi onun? Ben unuttum.
Örümcek adam bir kabak.
Yok hayır. Siyah boyanın İngilizcesi neydi?
Balas.
Black.
Balas.
Evet. Aferin oğluma. Boya bakalım, başka boya kalemlerin var mı? Göster bakalım.
Baksana.
Çıkar bakalım içinden ne varmış oğlum. Çıkar bakalım.
Çıkartamam ki.
Çıkar çıkar bakalım. Ne renk boyaların var bakalım.
Ama içi böyle bu pis oluyor.
Şimdilik siyaha boyayacaksın o zaman, öyle mi?
Burada ne var? Bunu da buradan. Babam da ödevler de getirdi.
Ödev getirecek baban sana.
Hı hı.
Tamam, ararız. Ne istiyorsak söyleriz. Bize çıkartır. Olur mu? Değil mi oğlum? Evet, Ata şimdi başka bir renk çıkardı. Boyamaya devam ediyor.
Orange.
Orange, evet. Aferin sana.
Kartlarını buldum.
Aferin oğluma.
Evet, adamı bu.
Evet, çok güzel boyadın anneciğim.
Anne kalemi tas sürdüm alan.
Yok, kalemin çok güzel anneciğim. Çok güzel boyuyor.
Bak aleti biliyorsun, içinde alet var.
Evet, görüyorum. Aferin sana.
Birlikte de full.
Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Hı hı.
Onlar ne yapsınlar?
Etkinlik.
Etkinlik yapsınlar. Etkinlik yaparlarsa canları sıkılmaz değil mi evde?
Hı.
Evet.
Ama benim canım sıkılıyor.
Sıkılıyor mu gene de?
Hı hı.
Başka etkinlikler yaparsın o zaman. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Ben resmi bitireceğim de.
Sesimi bitireceğim ben.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.